CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan edebilmek için Millet İttifakı'nın küçük ortaklarına vekillikler dağıttı ancak 14 ve 28 Mayıs seçimlerinden bozgunla ayrılmasının ardından ittifak ortakları tarafından hedef tahtasına konuldu. Seçim yenilgisi sonrası ittifakın küçük ortaklarından ardı ardına CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aleyhinde açıklamalar geldi. Son olarak Medyascope'da Ruşen Çakır'ın sorularını yanıtlayan Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, CHP listelerinden seçime girmelerinin hata olduğunu ifade etti. "En son tercihim seçime CHP listelerinden girmekti" diyen Davutoğlu, "Her şeyi denedim, İyi Parti'ye teklif götürdüm. Bu sağ seçmen CHP'ye oy vermez, beraber olalım dedim" şeklinde konuştu.
Herkes bilir ki ben en son tercihim Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden girmekti. Açık söyleyeyim. En son tercihim. Ondan önce her şeyi denedim. Üç parti gelin birlikte girelim dedim. İyi Parti'ye teklif götürdüm. Bu sağ seçmen CHP'ye oy vermez, beraber olalım dedim. İyi Parti'ye de Sayın Akşener'e de söyledim. Partilerimiz arasında görüşmeler oldu. Üçlü Deva, Saadet, Gelecek olmayınca İyi Parti ile de konuştum. Sonra Saadet'le tekrar konuştuk. Deva ikna edebilmek için. Bütün yolları denedim ben. Dolayısıyla kimse dönüp de bizim oportunist bir tavır sergilediğimizi iddia edemez.
Peki hocam bu
Ayrıca çıksınlar bakalım herhangi bir siyasi şeyin Konya'da, efendim Adıyaman'da, Erzurum'da veya birçok başka illerde, yani muhafazakar oyların yoğun olduğu yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy istemek çok kolay bir şey mi? Bunu yaptık.
CHP listelerinden çıkardıkları 10 vekile de değinen Davutoğlu, "Ben entelektüel, ilmi, akademik, siyasi ve toplumsal bakımdan en büyük fedakarlığı yaptım. 10 milletvekiliyle ölçülemeyecek bir fedakarlık yaptım" ifadelerini kullandı.